Gözde Hoca, rafine şeker, gluten, alkol tüketiyor musun?
Şöyle.
<laughs> Teker teker gidelim. Rafine şeker, tatlı.
<laughs> Ya günlük rutinimde yok. Kesinlikle yok günlük rutinimde. Kesinlikle tüketmiyorum demiyorum. Rutinimde yok. Ama tabii ki e, olabiliyor. Yani kaçamaklarım olabiliyor. Ama e, rutinden kastım da yani haftanın beş günü kesinlikle yemiyorum diyebilirim. Yani günlük esas rutinimde yok.
Okey. Özel durumlarda.
Evet, evet. Aynen öyle.
Yani biraz evvel mesela bize misafirle geldi. Ben hurma bile teklif ettim. Onu bile mesela hurma bile yemedi. Muz teklif ettim hijyenik, poke, kendi özel poşetinde diye. Onu bile yemedi mesela.
Evet. Hocam muz yemiştim sabah hocam o yüzden.
Ha tamam peki. <laughs> Peki gluten?
Gluten tüketmiyorum. Yine günlük rutinimde gluten yok. Ee, şöyle, e, orada şöyle bir denge kurdum. Çünkü he, çölyak hastası değilim. Herhangi bir işte intoleransım yok şu an için bildiğim kadarıyla. Ee, ama e, işte haftanın beş günü tüketmiyorum gluten. Kesin kati surette tüketmiyorum. İki günü e, glutenli besleniyorum ki o dengeyi vücudumda e, koruyayım diye. Çünkü sıfır glutenle de e, bu sefer evet e, ve de bünye de bünye için de çok doğru değil.
Hayat geçmez. Sonuçta evet. Yani gluten bunu biraz değiştirip mesela karbonhidrat şu kadar tüketeyim ya da bu kadar tüketeyim diyor musun?
Hı hı. Ee, yani şöyle, <laughs> bu benim için böyle.
Tüketmeyeyim mi diyorsun?
Yani bu kendimde e, gözlemlediğim şeyler sonucunda birazcık daha ben e, düşük karbonhidratla besleniyorum.
Evet. Hı hı.
Sağlıklı yağlara daha çok ağırlık veriyorum. Birazcık daha enerjimi e, sağlıklı yağlardan almayı tercih ediyorum. Ama bu benim için e, doğru olan bir şey e, şey değil ama evet.
Evet evet. Yok şey stresini anladım yani insanları yanlış yönlendirmeyeyim diyorsun.
<laughs> Evet.
Onu çok iyi anladım. Şey ne, ketojenik gibi mi besleniyorsun yoksa değil?
Karbonhidrat hiç yok değil hayatımda bu arada var. Yok, ketojenik kadar e, şey sert de değil, katı da değil.
Okey. Sadece dikkat ediyorum.
Evet, sadece dikkat ediyorum.
Okey.
Ee, yani sağlıklı yağlar beni daha çok mutlu ediyor. Vücuduma daha iyi geliyor, zihnime daha iyi geliyor.
Süper.
Bunu hissettim.
Süper. Süper.
Ee, bunu gözlemledim kendimde. O yüzden ama tabii ki karbonhidrat da tüketiyorum. Yani o e, şey bak sadece glut
Zaten başka türlü o Instagram'daki hareketleri nasıl yapacaksın hiç karbonhidrat olmadan?
evet. <laughs> Evet, kesinlikle. Yani sadece e, glutenli e, karbonhidrat e, takımından uzak durmaya çalışıyorum.
Anladım.
Öyle söyleyeyim.
Tamam. Peki. Alkol?
Alkol de e, günlük rutinimde yine yok.
<laughs> Yani sabah kalkıp bir tane fırt almıyorum ama uygun bir ortam olursa
<laughs> Günlük rutinimde yok. Yani e, e, yani öyle bir ortam olduğu zaman tüketiyorum ama rutinimde yok alkol de tabii ki.
peki. Şimdi normalde ben ve eşim biz hiç alkol tüketmiyoruz. Yani ben hele sıfır e, alkol tüketiyorum ama e, karşı değilim yani tüketenlere karşı. E, dedem mesela beş vakit namazında niyazında birisi. E, tanıdığımda en iyi dini yaşayan insanlardan, yani Müslümanlığı en iyi yaşayan insanlardan bir tanesi. E, fakat Bira içerdi. Hani şu anda doksan üç yaşında içmiyor, bıraktı artık ama içerdi. O yüzden de onu gördüğüm için çocukluğumda hani sanki böyle alkol kötü bir şeymiş gibi düşünmüyorum. Hani o kadar karşıyım ama ben kendim çocukluğumda hani içmeyeceğim dedim ve içmiyorum. Ee, şey en çok hoşuma giden şeylerden bir tanesi, sen de CrossFit hocası olduğun için ve CrossFit eğitimlerini aldığın için İngiltere'deki CrossFit eğitiminde e, eğitimin bir yerinde beslenmeyle alakalı da konuşuyorlar.
Evet, evet,
İşte e, pizzadan bahsediyorlar, kötü karbonhidratlardan bahsediyorlar, alkolden bahsediyorlar falan filan. Ondan sonra bunların hani çok sık tüketilmemesi gerektiğinden bahsediyorlar. Eğitim bitti. Dağılacağız. Ha, en son şöyle dedi. Evet ama dedi şu insanda olmayın. Gitmişsin bir doğum gününe.
evet,
İşte bir parça bir şey vermişler. Ondan sonra hayır benim böyle bir ben bunu asla tüketmiyorum diyen oradaki e, huysuz adam olmayın dediler ve e, eğitim bittikten sonra böyle pizzalar ve biralar geldi.
evet, evet, kesinlikle.
E, iyi, <laughs> okey.
Bizde de aynı şekilde. <laughs>
Yani aslında e, ben de hep onu söylüyorum. Kilo ile alakalı bir problem varsa bu kortizol hormonu işte e, stresten gelen hormon.
Hı hı, hı hı.
Hani eşim de bazen bana onu söylüyor. Ya bu kadar stres yapacağına git ye. Yani hepimiz rahatlayalım yani <laughs> diyor.
Evet, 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 evet. Kesinlikle öyle, kesinlikle öyle.
O yüzden de çok da takık değilsin. Onu da anladım.
Değilim, evet. Çünkü bu işi stres haline getirmek de e, en büyük risklerden bir tanesi.
Zorlar.
Stres dediğiniz bölgesel yağlanmanın başlıca sebeplerinden. Çünkü vücut kortizol hormonu salgı, kortizol salgılıyor ve e, yani bu da e, özellikle şu simit dediğimiz bölgenin e, şey başlıca sebebi.
Ha. Karın bölgesi.
O yüzden önce stres. Zaten yeterince her şey stresli. O yüzden birazcık daha e, relax, yani daha böyle sakin sakin, e, kat- çok katı olmaya gerek yok. <laughs> Daha çok yaşam tarzı oluşturacak.
Evet, aynı fikirdeyim.
Yani yavaş yavaş yaşamınıza e, sizin kendi hayatınıza en iyi şekilde monte edebileceğiniz bir e, beslenme ve spor tarzı.
Aynı fikirdeyim. Olması lazım.
Evet.
Peki. Çok iyi. Ee, devam ediyorum o zaman. Bakayım dördüncü sıraya ne yazmıştım. Ha, şeye bakıyor musun peki? Günlük kaç kalori alıyorum diye bakıyor musun?
Eee, yani kalori hesaplamıyorum. Hesapladığım bir dönemim oldu. Eee, kalori hesabım yok ama yediğim porsiyonlar eee, ve içerikler yani böyle hemen hemen e, genel olarak aynı. O çok bozulmuyor. Mutfak tartım var. Eee, tartıyorum. Tartarak yemek yiyorum bu arada. Eee, evet, kendim yapıyorum evde.
Kendin yapıyorsun yemekleri.
Eee, bu yani çok şey değişmez. Bu da rutinlerimden bir tanesidir.
İyi.
Ve mutfak tartım var. Ölçerek zaten biliyorum aşağı yukarı olması gerekeni. Ha, bazen e, daha farklı tipte veya daha ağır antrenmanlar yapacaksam ona göre yine gramajlarımı artırıyorum.
Ve belki karbonhidrat oranını vesairesini biraz daha değiştiriyorsun.
Evet, evet, evet. Belki evet. O oralarda değişiklikler yapabiliyorum ama yani saydığım bir dönem oldu ama şu anda değil.
Mühendis misiniz?
Sadece şey. Evet, mühendis.
<laughs>
<laughs>
E, mühendis gibi mi hesaplıyorsunuz?
Evet, evet, aynen öyle. <laughs>
Peki, tamam. Ama e, yani anladığım kadarıyla yine bunları da çok takmadan yapıyorsun.
Evet, evet, kesinlikle.
Okey.